Bu Muratcan.
Sen ne diye küfür ettin? Konuşsana oğlum. Bak bana bak bana.
Mehmet abi herkese küfür etti. Bak çok ciddiyim, şaka yapmıyorum gerçekten.
Kime küfür etti? Bak abin ne diyor? Küfür etti diyor.
Herkese. Bak Songül teyze etti, Mücella etti, bana etti, anneme etti, herkese.
Ya şimdi bırak şimdi, ben sana küfür etme demedim mi?
Ben etmedim küfür baba.
Muratcan etti.
Ben sana küfür etme dedim mi?
Murat sen dizi seyret oğlum.
He? Ne dedim ben sana küfür etmeyeceksin dedim değil mi?
Deli çekil deli.
Serhat, Serhat, Serhat.
Serhat çekil.
Çekil.
Serhat. He?
Sen dizi seyret oğlum.
Niye küfür ettin oğlum? Konuşsana.
Duruşması var oğlum bak. Ya.
Murat.
Sıç demiş.
Sen abini niye üzdün?
Serhat hayır.
He?
Serhat, Serhat bakma.
Serhat bakma bakma.
Serhat abimle kavga ettiniz mi?
Hayır baba.
Ettiniz mi etmediniz mi?
Etmedim.
E konuşsana, etmedik de o zaman.
Etmedim.
Mehmet abi yemin ettir.
Küfür etti mi? Küfür etti.
Yalancı etmedim.
Küfür etti mi?
Etmedim ki.
Yemin et o zaman. Etti mi etmedi mi? Doğruyu söyle bak.
Etmedim.
Bak doğruyu söyle, tokat yiyorsun.
Murat yalan söyleme.
Baba bana özür dilerim diyor.
Baba bak anlatayım. Ben burada duruyordum tamam mı? Böyle geldi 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 geldi.
Murat.
Kürekte ablamın başına benim başıma bir atladı.
Buraya gel.
Kuru şey kürek kırıldı.
Sen niye kırıldı?
Amma da güzelmiş benim.
Senin oyuncakların nerede? Nerede motorun? Traktörün vardı senin. Nerede o? Kasalı. Nerede, ne yaptın onu?
Mehmet abi özür dilerim ama yemin ettirir misin? Çok yemin ettir buna.
Bir yemin ettir buna ya.
Vallahi bak geçen sefer yemin ettirmedin yine küfür ediyor. Yemin ettir ki bir daha demesin yani.
Yine küfür etmiş.
Sen bir de sen küfür etmişsin. Küfür etti mi etmedi mi? Konuş, doğru konuş.
Etmedim.
Yemin et.
<laughs> Yalancı. Şerefsiz.
Bak.
Murat şey babana küfür eden kimdi?